Selamünaleyküm, herkese merhabalar. Bugün sizlere güzel bir glutensiz ekmek tarifiyle geldim. İlk olarak üç yüz gram, e, normal içme suyunun içerisine yarı çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı pancar tozu, bir tutam tuz, yirmi gram karnıyarık otu tozu ve iki yüz yirmi gram sorgum unu veya çiğ karabuğday unu ekliyoruz. Bunların hepsini güzelce yoğuruyoruz. Birazcık bekleyin, lifler şişecek ve ele yapışmayan bir hamur elde etmiş olacaksınız. Hamuru daha sonra dörde bölüyoruz. Minik şekiller veriyoruz. Hafifçe unluyoruz ve önceden ısıttığımız iki yüz derecede, fansız iki yüz derecede yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Şöyle bıçak veya jilet yardımıyla çizikler atmayı unutmayın. Ee, bu verdiğim ölçüleri açıklama kısmında bardak ve kaşık hesabıyla yazacağım. Bazı videolarda, e, karışıklık oluyor ya da bu anlamda, e, çok soru gelebiliyor. Şimdi videoyu uzatmamak adına burada tekrar seslendirmiyorum. Ancak ihtiyacı olanlar için açıklamaya bakmaları yeterli olur. E, bu şekilde ben minik dört tane sandviç ekmeği elde ettim. Yandan kesince de dört dilim çıktı. E, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.